Kent Gazetesi. Arkasını çeviriyoruz. AK Parti'nin bir reklamı var. Türkiye Yüzyılı Kilis bilir. Gerçek belediyecilik AK Parti'dir. Şimdi ben 20 yıldır bu şehri idare eden, hem merkezi idareyi elinde bulunduran hem de mahalli idareleri elinde bulunduran arkadaşlara kendi sloganlarıyla birkaç şey söyleyeceğim. Evet, Kilis bilir Cumhuriyet Caddesi'ne tuvalet yapamadığınızı. Kilis bilir sizin Cumhuriyet Caddesi boyunca bir çöp kovası koyamadığınızı. Kilis bilir sizin yolları delik deşik yapıp offroad yarışları için pist olarak kullanılacak hale getirdiğinizi bilir. Kilis bilir sizin çöpleri toplayamayacak kadar beceriksiz olduğunuzu. Kilis bilir sizin Kilis'i yaşanamayacak hale getirdiğinizi. Kilis bilir sizin sebze halini tarım alanına yaptığınızı. Kilis bilir sizin 7000 ton şekeri nasıl iç ettiğinizi. Kilis bilir sizin çöp konteynerları sebebiyle belediyeyi nasıl dolandırdığınızı. Kilis bilir sizin orta blokta nasıl vurgun yaptığınızı. Kilis bilir sizin mevzi imarla şehre hançer gibi saplanan binalardan rant sağladığınızı. Kilis bilir sizin şehrin en müstesna yeri içeri bahçeye hastane yaptığınızı. Kilis bilir sizin tarım arazilerini nasıl peşkeş çektiğinizi. Kilis bilir sizin belediye binasının ihalesini 3 kez iptal edip kime peşkeş çektiğinizi. Kilis bilir sizin 200 bin ton asfaltı nasıl kaybettiğinizi. Kilis bilir sizin hayırseverlerin yaptırdığı cami ve taziye evlerine çöktüğünüzü. Kilis bilir sizin üzerine kara bir kabus gibi çöküp şehri nasıl mahvettiğinizi. Kilis bilir sizin mezbahayı kapatıp yerini nasıl peşkeş çektiğinizi. Kilis bilir sizin 5 yılda bir belediye binasını yıkamayacak kadar aciz olduğunuzu. Kilis bilir sizin park yapıp ardından rantiyeye çevirdiğinizi. Kilis bilir sizin öğretmen evinin yerine otopark yaparak rant devşirmek istediğinizi. Kilis bilir sizin Söğütlü Dere'yi nasıl mezbeleye çevirdiğinizi. Kilis bilir sizin Resul Osman Dağı'nı mesire yeri yapıp rant devşirip ardından kaderine terk ettiğinizi. Kilis bilir sizin konaklarda neler döndürdüğünüzü.